Sizi tebrik ediyorum. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan mübarek Ramazan ayının milletimizle birlikte tüm Müslümanlara, tüm insanlığa hayırlar getirmesini, felaha, barışa, huzura vesile teşkil etmesini Allah'tan diliyorum. Bilindiği gibi 2020 ve 2021 Ramazan aylarını salgın musibeti sebebiyle kısıtlamaların gölgesinde geçirmiştik. Bu Ramazan ayına da maalesef Rusya-Ukrayna savaşının yol açtığı siyasi, ekonomik, insani trajedilerin burukluğu içinde girdik. Dünyanın çok da iyi bir imtihan vermediği salgın süreci birçok bakımdan ülkemizin imkanlarını ve kapasitesini görmemize vesile olmuştur. Sağlık hizmetleri yanında kamu düzeni, istihdam, üretim, ihracat gibi alanlarda gösterdiğimiz güçlü performansla ülkemizi küresel kriz ikliminden ayrıştırdık. Gelişmiş ülkelerin dahi ciddi sarsıntılar yaşadığı yalpaladığı bir dönemden Türkiye'nin bu şekilde güçlenerek çıkması çok çok önemli bir başarıdır. Hamdolsun artık salgın tehdidini büyük ölçüde geride bıraktık ve inşallah çok yakında kalan tüm izlerini de sileceğiz. Geçtiğimiz yılın son aylarında ekonomimiz döviz kurundaki Rasyonel hiçbir gerekçesi olmayan yükselişin yol açtığı bir sarsıntıya maruz kaldı. Aldığımız önlemlerle 20 Aralık'tan itibaren piyasaları yeniden istikrara kavuşturduk. Bu sıkıntının da üstesinden geldik. Salgın döneminde artmaya başlayan küresel emtia fiyatlarının ülkemize yansımaları Döviz kurundaki artışın da etkisiyle bir hayli ağır oldu. Karadeniz'in kuzeyinde başlayan savaş ise küresel piyasalardaki dengesizliği iyice artırdı. Özellikle bölgesel durum itibariyle tüm dünya ile entegre ekonomiye sahip bir ülkeyiz. Dolayısıyla küresel düzeyde yaşanan her gelişme bizi de yakından ilgilendiriyor. Bir de buna gözünü para hırsı bürümüş fırsatçıları eklediğimizde milletimiz markette, pazarda, mağazada alışık olmadığımız derecede yüksek fiyatlarla karşılaşmaktadır. Elbette yüksek enflasyon ve fahiş fiyat artışları sadece bizim sorunumuz değildir. Elbette bu Avrupa ülkelerinin çoğu bizden daha vahim tablolarla karşı karşıyadır. Elbette en gelişmiş ülkelerin yöneticileri bile vatandaşlarına refah seviyelerinin düşeceğini söylemektedir. Ama tüm bunlar bizim milletimize karşı sorumluluğumuzu ortadan kaldıran bahaneler değildir, olamaz. Türkiye ekonomisine yönelik saldırılar Artık aleni tehdit halini alınca o dönemde ekonominin başındaki arkadaşlarımızla oturup bir durum değerlendirmesi yaptık. Karşımıza çıkan tabloya bakarak da tarihi bir karar verdik. Y ekonomimizi klasik anlayışa uygun şekilde faiz, enflasyon sarmalına sokup yatırımları ve harcamaları kısarak işsizliği artıracaktık ya da yeni bir paradigmayı uygulamaya koyacaktık. Biz tüm risklerine rağmen ikincisini tercih ettik. Ülkemiz tarihinde ilk defa faiz enflasyon denklemini bir kenara bırakarak ekonomimizi yatırım, istihdam, üretim, ihracat, cari fazla yoluyla büyütecek yeni bir programı hayata geçirdik. Önceliğimizi insanlarımızın mevcut işlerinin korunmasına onun da ötesinde yeni istihdam alanları açılmasına verdik. Bu ülkenin hiçbir bireyinin çalışacak iş, yaşayacak konut, evine götürecek ekmek derdi olmasın istedik. Salgınla birlikte yeniden yapılanan küresel üretim sisteminde ülkemizi önde gelen merkezlerden biri haline getirmek için harekete geçtik. Sanayimizin, yolların ve limanların harıl harıl çalışıyor olması, ihracatımızın her ay rekorlar kırarak artmayı sürdürmesi hedeflerimize doğru ilerlediğimizin işaretidir. Salgının zirveye çıktığı 2020 yılından bugüne kadar 2,6 milyon kişinin istihdama dahil olması insanımızın işini ve aşını koruma hassasiyetimizin gayesine ulaştığını gösteriyor. Tekrar altını çizerek ifade ediyorum. Bu gerçekler vatandaşlarımızın günlük hayatlarında yaşadığı sıkıntılara biğane kaldığımız anlamına asla gelmiyor. Sizler de takdir edeceksiniz ki arka planda işleyen bir üretim ve ticaret sistemi olmadan insanlara geleceklerine güvenle bakabilmelerini sağlayacak imkanlar sunabilmekte de mümkün değildir. Türkiye'yi dünyanın en büyük on ekonomisinden biri yapma kararımızdan asla geri adım atmadık, atmayacağız. Bu hedefi milletimizin yeni kızıl elması olarak görüyoruz. Salgın dönemindeki ara hedefimize yani istihdamı koruma ve geliştirme gayemize ulaştığımıza göre şimdi yeni bir safhaya geçiyoruz. Bu safhadaki ara hedefimiz insanlarımızın fahiş fiyat artışları ve yüksek enflasyon sebebiyle gerileyen alım güçlerini eskisinin de üzerine çıkartmaktır. Aslında asgari ücrette işçi ve memur maaşlarında yıl başında yaptığımız artışlarla bu telafiyi bir nebze gerçekleştirmiştik. Aynı şekilde enerji ve kimi gıda ürünleri başta olmak üzere pek çok kalemde küresel fiyat artışlarını vatandaşlarımıza mümkün olduğu kadar geç ve kademeli yansıtmaya çalıştık. Ancak Ukrayna Rusya krizinin Enerji ve gıda başta olmak üzere küresel emtia fiyatları'nı yeniden yükselişe geçirmesinin ardından yaşanan gelişmeler yeni olumsuzlukları da beraberinde getirdi. Türkiye ekonomisi dünyanın en büyük 10 ekonomisi arasına girmeye hazırlanırken hesapsız, kitapsız adımlarla bu fırsatı heba etmeyeceğimizi defa etle dile getirdi. Allah'ın izniyle hem vatandaşlarımızı enflasyona ezdirmeyecek hem de bizi ekonomideki hedeflerimizden uzaklaştırmayacak bir yöntemle bu işin içinden çıkacağız. Eskiler sabırla koruk helva olur derler. Biz de milletimizle birlikte sabredecek, azmedecek, mücadele edecek ve mutlaka neticeye ulaşacağız. Geçmişte dünyada siyasi ve ekonomik güç dağılımları yeniden yapılırken ülkemizi çeşitli senaryolar, çeşitli oyunlar, çeşitli tuzaklarla hep bu süreçlerin dışında tutmayı başarmışlardı. İnşallah bu defa aynı tezgaha düşmeyeceğiz. Vesayetle terör örgütleriyle darbeyle elde edemedikleri neticeyi ekonomi üzerinden devşirmeye çalışanların 2023 hesaplarını bozmak hepimizin namus borcudur. Milletimiz asırlardır beklediği yere ulaşmaya bir el uzatımı uzaklıkta olduğunu görüyor, biliyor. Bölgesinin ve dünyanın lider ülkesi olmaya hiç olmadığımız kadar yakın bulunduğumuza tüm kalbimizle inanıyoruz. Milletimize sözümüz var. Türkiye'nin bu tarihi fırsatı kaçırmasına izin vermeyeceğiz. Değerli arkadaşlar, hep birlikte çok çalışacağız. Çok mücadele edeceğiz. Kazanmadık gönül bırakmayarak 2023 seçimlerinden zaferle çıkıp ülkemizi hak ettiği yere Allah'ın izniyle ulaştıracağız. Değerli arkadaşlar, Rusya ve Ukrayna savaşı başta olmak üzere dünyada ve bölgemizde yaşanan gelişmelerin bize verdiği mesajları doğru anlamalı ve herkese anlatmalıyız. AK Parti olarak ülkemizi 20 yıldır en ileri demokrasi ve kalkınma seviyesine çıkarmak için çalışırken birkaç alanın üzerinde bilhassa durduk, adeta üzerinde titredik. Bunlardan ilki köylerinden ilçe ve il merkezlerine kadar Ülkemizin her karışında izleri görülen geri kalmışlığı, altyapı eksikliğini, sefaleti ortadan kaldıracak bir yatırım seferberliğidir. Bakın bugün televizyonlarda izledim. Edirne'de bütün buğday tarlalarını katran zift bürümüş. Belki sizler de izlediniz. Şimdi değerli arkadaşlar, bunu Anlatmayacak mıyız? Bunu halkımıza mal etmeyecek miyiz? Eğer biz anlatmazsak bilin ki kimse bunu anlatmayacaktır. Yaptıklarımızı anlatmayacak mıyız? 18 Mart Çanakkale Köprüsü'nü bırakın ülkemize dünyaya mal etmeyecek miyiz? Aynı şekilde daha yeni Tokat Havalimanı'nı açtık. Bütün bunlarla beraber Türkiye genelinde bakın şu an itibariyle havalimanlarımızın sayısı 57'ye çıktı. Ve şurada inşallah bu yıl sonuna kadar bu sayı 60'ı bulacak. Bütün bunları bizim halkımıza mal etmemiz lazım. Hafızayı beşer nisyan ile malumdur anlatırsak, bunu kalplere, gönüllere kazırsak, vatandaş da doğru ya, bunlar hakikaten varmış demeye başlar. Okuluyla, hastanesiyle, üniversiteleriyle, spor tesisleriyle, yollarıyla, köprüleriyle, tünelleriyle, barajlarıyla, elektriğiyle, doğalgazıyla, yapı kalitesiyle, kentsel dönüşümüyle, sosyal destekleriyle ülkemize, her vatandaşımızın hayatına dokunan eser ve hizmetler kazandırdık. <laughs> Hamdolsun artık Türkiye'nin temel altyapı ihtiyaçları konusunda kayda değer bir eksiği kalmamıştır. Üzerinde durduğumuz ikinci husus, Demokrasimizi güçlendirmek, hak ve özgürlükleri genişletmek tek parti faşizmi devrinden beri bu ülkenin insanların yaşadığı tüm mağduriyetleri ortadan kaldırmak olmuştur. Ya şurada Ankara'da. Şimdi Çankaya'dan buraya geliyorum. Gelirken yolda çukurlardan geçilmiyor. Hani çukur çamur diyorduk ya. Aynen şu anda Ankara bunu yaşıyor. İstanbul farklı mı? Hayır İstanbul'da aynı. Bizim üçlümüz vardı. Çöp çukur çamur. Göreve geldiğimiz zaman İstanbul'u böyle almıştık. Aynen. Şu anda yeniden eski Türkiye geri geliyor. Arkadaşlar bunları milletimize anlatmaya mecburuz. Anlatacağız. Anlatacağız ki milletimiz de buradan hareketle bunların notunu versin adına sessiz devrimler dediğimiz o büyük dönüşümü başarıyla tamamlamış olmaktan gurur duyuyoruz. Demokraside kat ettiğimiz mesafe aynı zamanda milli iradenin üstünlüğü ilkesini de güçlendirmiş, milletimizin istiklaline ve istikbaline sahip çıkma azmini bilemiştir. Üzerine titrediğimiz alanlardan biri de savunma sanayimizdi. Can ve mal güvenlikleri emniyette olmayan, yarınını göremeyen, geleceğinden umudunu kesmiş insanların yaşadığı bir ülkede demokrasinin de, kalkınmanın da gerçek manada tesisi mümkün değildir. Bunun için sınırlarımızı koruyacak güçlü bir orduya, içeride huzuru sağlayacak güçlü bir polis ve jandarma teşkilatına, sizi sürekli ve vaktinde bilgilendirecek donanımlı bir istihbarat teşkilatına ihtiyaç vardır. İşe önce terörle mücadeleyle başladık. Ülkemizin ayağında bir pranga haline dönüşen terör meselesini daha fazla kan dökülmeden, daha çok yürekler yanmadan suhuletle çözmek için kimsenin cesaret edemediği riskleri alarak adımları attık. Kamuoyunda Çözüm süreci diye bilinen girişimi de işte bu samimi niyetle biz başlattık. Baktık ki terör örgütü bu dilden anlamıyor ve başka ajandalar peşinde koşuyor. Öyleyse dedik biz bunların anladıkları dilden konuşacağız. Kahraman askerlerimizin, polislerimizin, jandarmalarımızın Güvenlik korucularımızın gayretleriyle terörü sınırlarımız içinde tamamen bitirme noktasına getirdik. Bununla da kalmadık. Bataklığın kaynağına inerek sınırlarımızın ötesinde kalıcı bir güvenlik koridoru oluşturduk. Peki bu noktaya nasıl geldik? Malum olduğu üzere Türkiye yıllardır devam eden terörle mücadelesinde sadece siyasi değil Aynı zamanda savunma sanayi alanında da ciddi bir ambargoya maruz kalmıştır. Hükümete geldiğimizde bu tabloyu gördüğümüz için savunma sanayini bizzat kendi himayemizi alarak adım adım geliştirdik. Büyüttük, güçlendirdik. Vatanımızın bütünlüğüne ve milletimizin birliğine göz dikenler sınırlarımızın içinde ve ötesinde harekete geçtiklerinde savunma sanayimiz artık emekleme dönemini atlatıp ayağa kalkmış bir haldeydi. Bize verilmeyen araç gereçleri de, mühimmatı da, elektronik sistemleri de, yazılımları da ihtiyacımızı karşılayacak düzeyde kendimiz yapabilir hale gelmiştik. İşte dün Filipinlere atak helikopter teslimine arkadaşlarımız gittiler. Düşünün. Şimdi biz helikopter ihraç eder hale geldik. Bunun için terörle mücadelemizde ve sınır ötesi harekatlarımızda kimseye eyvallah etmedik. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çıkarları neyi gerektiriyorsa o şekilde hareket etti. Hamdolsun başlattığımız her harekatı da zaferle neticelendirdik. Bu süreçte kendini ispat eden savunma sanayi ürünlerimiz dünya pazarının da gözdeleri haline gelmiştir. Sihalarımızın sembolü haline geldiği bu büyük atılımın yüzlerce binlerce somut olarak çıktısı vardır. Artık konvansiyonel sistemlerin ötesine geçip Uzayı da çalışma alanımıza dahil ettiğimiz bir safhadayız. Bugün Türkiye'nin bölgesinde ve dünyada itibarı yüksek, sözü dinlenen, müdahale ettiğinde netice alabilen bir konumda bulunmasını demokrasi ve kalkınma programlarımızı savunma sanayiyle güçlendirilmiş olmamıza borçluyuz. Elbette hala çözmemiz gereken sıkıntılarımız, tamamlamamız gereken projelerimiz var. Ama artık o kritik aşamayı geride bıraktığımızdan emin olabilirsiniz. Bundan sonrası sadece vakit ve kaynak meselesidir. Değerli arkadaşlar, hemen her konuşmamızda ısrarla altını çizdiğimiz bir hususu burada tekrar ifade etmek istiyorum. AK Parti millet tarafından kurulmuş Millet tarafından iktidara getirilmiş, her zorlu mücadelesini milletin desteğiyle kazanmış, millete hizmet etmekten başka gayesi olmayan bir partidir. Bunun için partimiz genel başkanından sandık müşahidine kadar tüm mensupları, kululları ve teşkilatlarıyla Milletin emrindedir. Milletin hizmetindedir. Partimizin gücü milletimizle arasındaki gönül bağının gücüyle orantılıdır. Bu ülkede içinde milletin olmadığı siyaseti yapan partiler hep olmuştur ve olacaktır. Ama dikkat ediniz dışarıdan ve içeriden hangi destekleri alırlarsa alsınlar milletimiz bunlara ülkenin ve kendisinin kaderini, geleceğini teslim etmiyor ve Allah'ın izniyle de etmeyecektir. <laughs> Milletimiz rahmetli Menderes'ten beri kendi medeniyet, kültür, inanç değerlerine sahip çıkarak ülkeye hizmet edenleri baştacı yapıyor. Buna karşılık ideolojik saplantılarını Kamu gücünün arkasına saklayan bir kesim her fırsatta millete de milletin temsilcilerine de çelme takmaktan geri durmamıştır. Ülkemizin her kritik döneminde milletin tercihlerinin ve hayallerinin hilafına dayatmalarla rotası değiştirilen Türkiye dönemi AK Parti ile özellikle artık geride kalmıştır. En şanlı zaferi 15 Temmuz olan bu yeni dönemde Türkiye'nin bölgesel ve küresel güç haline gelme hızının nasıl arttığına hep birlikte şahit olduk. Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılı olan 2023 aynı zamanda bizim kalkınma programlarımızın da unutmayın dönüm noktasıdır. Önümüzdeki yılı önemli kılan bir başka da 2023 Haziran'ında yapılacak Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği seçimleridir. Bu seçim öylesine önemlidir ki normal şartlarda sokakta rastlaşsalar selam vermeyecek olanları aynı masa etrafında bir araya getirebilmiştir. Altılı Aynısı Macaristan'da oldu bak. Orada da bir altılı çıktı. Ve bunların koordinatörlerinin kimler olduğunu da biliyorsunuz. Aynı merci, aynı odak Macaristan'da da koordinatör oldu. Unutmayın. Aynı hesap burada da devam ediyor. Bunlara karşı çok gayret edip gereken dersi de inşallah şu kalan süre içerisinde mahalle mahalle dolaşmak suretiyle kadın kollarımız aynı şekilde kapı kapı dolaşarak 2023 Haziran'ını Cumhur İttifakı olarak Allah'ın izniyle istediğimiz hedefe kavuşurcasına gerçekleştirmemiz lazım. Ortada üzerinde uzlaştıkları bir program yok. Üzerinde uzlaştıkları bir cumhurbaşkanı adayı yok. Üzerinde uzlaştıkları bir kalkınma projesi yok. Üzerinde uzlaştıkları bir demokrasi adımı da yok. Program diye ortaya çıkardıkları metin yurt dışında hazırlanıp ellerine tutuşturulmuş bir rapordan ibarettir. Cumhurbaşkanı adaylığı meselesinde dışarıya karşı renk vermeseler de arka planda saç saça baş başa bir kavga yaşandığı anlaşılıyor. Kalkınma adına tek söyledikleri bizim 20 yılda yaptığımız her şeyi yıkacakları, bozacakları, imha edecekleridir. İstanbul'da Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü yaptık, yıkacaklardı. Marmara'yı yıkacaklardı. Avrasya'yı yıkacaklardı. Osman Gazi'yi yıkacaklardı. Nizip'i yıkacaklardı. E şimdi geldik 18 Mart Çanakkale'ye. Hadi yıkın. Bu millet artık bunlara bu fırsatı asla ve kata vermeyecek. Demokrasi babında kürsüde ettikleri fiyakalı lafları çeşitli vesilelerle ele verdikleri gerçek düşünceleri, gerçek niyetleri sırıtan suratların gerisindeki kin ve nefret sızıntıları zaten boşa çıkartıyor. E geriye ne kaldı? Geriye kala kala masada oturma düzenini koridorda yürüme sırasını sağlamayı bile beceremeyen yarım düzine muhteris kaldı. Değerli arkadaşlar hiçbir konuda ortada gözükmeyen ve ortada gözükmeyen bir program olduğu gibi yapacakları hiçbir şey büyük şehirlerinden tutunuz kendilerine varıncaya kadar ortada yok. Şimdi bizim ülkenin ve milletin hayrına olan hiçbir konuda bir adım atamayan bu zavallılara Haziran 2023'te vereceğimiz ders kaldı. Bunun için siz milletvekili arkadaşlarım olarak çok daha yoğun bir şekilde gayret, çok daha yoğun bir şekilde çalışmamız gerekiyor. Onun için de değerli arkadaşlar parti teşkilatlarımızla el ele vererek bu adımları atmak durumundayız. AK Parti grubu ve Cumhur İttifakı olarak meclisimizin en verimli, en sağlıklı çalışmasından bizler sorumluyuz. Bunu unutmayalım. Ve ülkemizde muhalefetin her alanda olduğu gibi yasama faaliyetlerinde de doğru ve hayırlı işlere katkı sağlamak gibi bir derdi olmadığını biliyoruz. Bunun yerine çoğunlukla süreci yavaşlatma yönünde gayret ortaya koyan muhalefet anlayışı maalesef siyasetimizin eskiden beri var olan hastalığıdır. Buna rağmen meclisimiz tarihinin en verimli yasama dönemlerinden birini geçirmektedir. Milli iradenin temsilcileri olarak size tevdi edilen vazifelerini hakkıyla yerine getirme konusundaki gayretiniz ve fedakarlığınız için her birinize teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, tabii hiç unutmayacağımız bir şey var. O da tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet, bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız. Kardeş olacağız, hep birlikte Türkiye olacağız. Bu duygular içerisinde bir kez daha Ramazan-ı Şerif'inizi tebrik ediyor. Rabbimden tuttuğumuz oruçları, yaptığımız ibadetleri, ettiğimiz duaların kabul eylemesini diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Efendim bizler de dolayı AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın şükranlarımızı ve saygılarımızı arz ediyoruz.